Evet, Altay Alsancak Stadı'ndan herkese merhaba. Ee, bildiğiniz üzere geçmiş dönemde yaklaşık bir aylık bir süreç oldu. Ee, oğlum Ata Altay dünyaya geldi. Onun göbek bağını Altay Alsancak Stadı'na gömmek istiyordum. Ee, ve bunu e, şu anda başarıyorum. Bana yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah öncelikle vatana ve millete, daha sonra da Altay Süper Kulüp, Spor Kulübü'ne e, güzel bir evlat olur. Herkese tekrar teşekkür ederim. Gerçekten hayalimizi gerçekleştirdik. Ata Altay doğduğundan sonra e, ilk olarak annemizin babamızın bize gelenek görenek olarak e, aksettirdiği göbek bağı e, okullara gömme olayını ben Altay Alsancak Stadyumu'na gömmek istedim. E, bu benim hayalimdi ve ben bu hayali başardığım için e, bugün tekrar burada bunu e, konuşuyor olduğumuz için çok mutlu ve çok gururluyum. Bunu aslında kimseyle paylaşmadım. Önce sadece eşimle paylaştım. E, eşim de buna onay verdikten sonra buraya gelip e, stadyumdan e, yetkili kişilerden izin alarak e, gömdüm ve beni bir video çekmelerini istedim. E, bu video sonrasında sosyal medyada yayınlandıktan ve paylaşılmaya başlandıktan sonra çok olumlu dönüşler aldım ve çok e, başarılı bulduklarını e, bu sürecin ve benden sonra bu sürecin e, devam ettiğini görmek de çok güzel bir duygu. E, birkaç arkadaşım da aynı şekilde göbek bağlarını gömmeye devam etti. Hatta e, stadın inşaatında orta alana e, o dönemin formasını, yanlış hatırlamıyorsam yüzüncü yıl formamızı e, gömdüler. Bu şekilde e, çok mutlu ve e, huzurlu hissediyorum kendimi. Altay e, bizim bir ailemiz, bizim bir yuvamız. E, çok küçük zamanlardan beri e, koşturuyoruz Altay için. E, hayatımızın farklı bir noktasında ve bunu farklı bir noktayı herkese anlatmaktan gurur duyuyorum. Altay Alsancak Stadyumu bizim için e, gerçekten e, dediğim gibi, ilk başta belirttiğim gibi çocukluğumuz. E, biz burada büyüdük. E, bu statta çok maç izledik. Bu statta çok e, bağırdık. Arkadaşlarımızla birlikte çok e, omuz omuza e, kavgalar ettik diyebileceğim bir yer. Ata, e, Atatürk'ten e, geliyor. Atatürk kulübümüzü ziyaret ettikten sonra e, işte Altay'ın gençlerini iftiharla övdükten sonra biz bu süreci e, eğer bir gün evlenirsem ve bir oğlum olursa bunun adını Ata Altay olarak koymayı planlıyordum. E, eşimle evlendikten sonra e, bu fikri paylaştıktan sonra e, bunu kabul ettiği için ayrıca ona teşekkür ederim. E, bu çok güzel bir aidiyet, aidiyet duygusudur. E, çok güzel bir bağlılıktır kulübe. Kulübe, Altay ismine, e, Atatürk'e bir bağlılıktır.
Marco Paso.
Evet. Peki e, en çok sevdiğin ikinci futbolcu ismi? Karamoko Bamba.
Bamba.
<laughs> Şu anda gerçekten kendi evimde gibi hissediyorum. E, stadımız çok güzel olmuş. E, Yani Avrupa standartlarında, UEFA standartlarında çok güzel bir stat. Ve bu tribünlerde bağırmak için sabırsızlanıyorum.
İkimizin e, ortak kararıydı Ata Altay ismini koymak. E, özellikle Atatürk'e olan sevgi saygımızdan ötürü Ata ismini ve Altay'a olan bağlılığından dolayı e, Ata Altay ismini koymak benim de gerçekten e, hoşuma giden bir durumdu. Dolayısıyla emrivaki'den ziyade ikimizin ortak kararıydı diyebilirim Ata Altay ismi. E, çok da gurur duyuyorum oğlumun bu ismiyle.
Geliyor. Arda gördü. Ata bak bakalım bu tarafa.
Şimdi bak, bak abi, fotoğraf çek.
Arda gördü.
Sen? Sana kaldır. Oturur musun? Gördün mü? Değişilmez senin sevgin bu dünyada. Büyük Altay, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana.